Türkiye'de nüfusa oranla en çok vaka ve vaka artış hızına sahip iller arasında olan Samsun'da yüz altmış üç bin iki yüz elli üç kişiye, Trabzon'da yüz on bin yedi yüz altmış dört kişiye, Ordu'da yüz bin iki yüz altmış dokuz kişiye, Giresun'da altmış sekiz bin altı yüz otuz dokuz kişiye ve Rize'de ise kırk dört bin sekiz yüz altmış dört kişiye Covid on dokuz aşısı yapıldı. Virüsün tavan yaptığı beş ilde dört yüz seksen yedi binden fazla kişi aşılanırken on sekiz ilin tamamında ise bir milyon otuz yedi bin sekiz yüz kırk üç kişi aşılandı. Trabzon'da vakaların artmasının ardından yeni tedbirler getirildi. Trabzon Valiliğinden yapılan açıklama şu şekilde. İlimiz genelinde görülen vakaların büyük oranda ev ve iş yeri temaslı olduğu tespit edildiğinden virüsün yayılım hızını azaltmak ve vatandaşlarımızın sağlığını korumak amacıyla İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulumuzca alınan karar gereğince çok sayıda işçi çalıştıran işletmelerde pandemi kurallarına uygun hareket edilip edilmediğinin İl Sanayi ve Teknoloji Müdürlüğü ekiplerince gerekli kontrol ve denetimlerin yapılmasına, İlimiz genelinde tüm muhtarların, apartman, site yöneticilerin ve görevlilerin sorumlu oldukları alanlarda Covid on dokuz salgını açısından bulaş kaynağı yaratacak olan nişan, kına, mevlid, taziye, gün, doğum günü, toplu maç izlenmesi gibi bir arada bulunulmasına neden olacak etkinliklerin yapılmasına müsaade etmemelerine, toplu etkinliklerin tespit edilmesi halinde zaman geçirmeden ilgili birimlere gerekli bildirimlerin yapılmalarına, daha önce alınan sıfır bir on iki iki bin yirmi tarih ve yüz yirmi sayılı İl Hıfzı Sıhha Kurulu kararlarına istinaden cenaze merasimlerinde bulunması gereken kişi sayısı konusunda cenaze defin sırasında da aynı hassasiyetin devam ettirilmesine bulaş riskini arttıracağından cenaze sonrası ev veya başka bir mekanda toplu taziye, mevlid, hatim ve benzeri etkinliklerin yasaklanmasına, kolluk kuvvetlerimizce özellikle kısıtlama saatlerinde kontrol noktalarında daha sıkı kontrol ve denetimler yapılarak muafiyete neden olan durum kapsamında ikametlerinden çıkan vatandaşlarımızın muafiyet nedenine dair zaman ve güzergah ile sınırlı kalıp kalmadıklarının etkin şekilde denetlenmesi ve muafiyet durumunu istismar, suistimal edenlere gerekli cezai işlem uygulanmasına, mevsim itibarıyla yapılacak tarımsal faaliyet bulunmadığından hayvancılıkla uğraşanlar hariç olmak üzere yirmi yedi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir ve sıfır altı sıfır yedi Mart iki bin yirmi bir tarihlerinde çiftçi kayıt belgesi ile kırsal mahallelere, yaylalara gidilmesine izin verilmemesine, evlerinde izolasyona tabi tutulan vakaların denetim ekipleri tarafından günlük olarak evlerinde kontrol ve denetimlerin yapılmasına, alınan kararların ilgili kurumlara iletilmek üzere kaymakamlıklara iletilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Trabzon İl Hıfzı Sıha Kurulu sinema salonları ile ilgili alınan kararı bir ay daha uzattı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İl Hıfzı Sıha Kurulu Vali İsmail Ustaoğlu Başkanlığında yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi bir Perşembe günü saat on birde yukarıdaki gündem maddesini görüşmek üzere olağanüstü toplanmıştır. Gelinen aşamada gerek sektörün bu yöndeki talepleri, gerekse Kültür ve Turizm Bakanlığı ile yapılan görüşmeler sonucunda salgınla mücadelede alınan tedbirlerin devamının sağlanması ve desteklenmesi amacıyla İçişleri Bakanlığı'nın yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi bir tarihli genelgesinde istinaden İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu kararımız ile sinema salonlarının faaliyetlerine bir Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar ara verilmiştir denildi. Bölgede yaklaşan turizm sezonu öncesi sektör temsilcileri de kısıtlama tedbirlerinin en üst düzeye çıkarılarak sezona kadar vakaların düşürülmesi çağrısında bulundu. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Doğu Karadeniz Bölge Temsil Kurulu Başkanı Hasan Volkan Kantarcı, Covid on dokuz virüsünün geçen yıl ortaya çıkmasıyla turizmin etkilendiğini belirterek süreçte turizm serbestliği kriterlerinin değiştiğini ve Covid on dokuz aşılarının ön plana çıktığını söyledi. on üç Mayıs'ta Ramazan Bayramı ile yaz turizm sezonunun başlayacağını kaydeden Kantarcı, bizim artık sezonda dolu dolu iş yapmamız gerekiyor. Bahara yaklaştığımız bu günlerde vaka sayıları bölgemizde yüksek. Bununla alakalı alınması gereken tedbirler her neyse alınması gerekiyor. Kısıtlama ise kısıtlama, kapama ise kapama. Ama artık Mart ve Nisan aylarında Ramazan ayı tamamlanana kadar gereken tedbirlerin alınıp sezon öncesinde hazır vakaların minimize edilmiş hale gelmiş olması gerekiyor diye konuştu. Trabzon'un ulaşım açısından can damarlarından biri olan Kahramanmaraş Caddesi bu akşam devam eden altyapı çalışmaları nedeniyle ulaşıma kapanacak. Kahramanmaraş Caddesi bu akşam yirmi bir sıfır sıfırdan yirmi sekiz Mart saat yirmi bir sıfır sıfıra kadar trafiğe kapalı olacağı kaydedildi. Trabzon'da trafik kazasında hayatını kaybeden Adem Çebi'nin cenazesinde ve taziyesinde temas ettiği yirmi iki kişiye virüs bulaştırdı. sekiz ay arayla ikinci kez karantinaya alınan mahalleye giriş çıkışlar kapatıldı. Araklı ilçe merkezine dört kilometre mesafesindeki Taşönü mahallesinde vaka sayısının artması ve çok sayıda temaslı kişinin bulunması nedeniyle ilçe Hıfzı Sıha Kurulu kararı ile ikinci kez karantina uygulaması başlatıldı. Karantina nedeniyle mahallenin giriş ve çıkışları jandarma ekipleri tarafından kontrol altına alındı. Karantinayı ihlal edenlere cezai işlem uygulanacağı belirtildi. Mahalle yirmi üç Haziran iki bin yirmi tarihinde on dört gün süreyle karantinaya alınmıştı.
Giresun'da Dereli Şebinkarahisar Karayolu üzerinde yapımı devam eden beş virgül dokuz kilometre uzunluğundaki Eğribel Tüneli projesinde iki bin yirmi bir yılı sonlarında geçişlerin yapılması, iki bin yirmi iki yılında ise projenin tamamlanması hedefleniyor. Trabzon'un Ortahisar ilçesinde otopark projesinin yapılmak istendiği alanda yapılan kazı çalışmasında Roma dönemine ait olduğu tespit edilen yapılar ortaya çıktı. Trabzon'da otopark için kazı yapılan alanda iki farklı döneme ait arkeolojik kalıntılara ulaşıldı. Kalıntıların Roma İmparatoru Hadrianus dönemine ait olduğu düşünülen şehrin ilk sur duvar örme sütun ile geç Bizans dönemine ait hendek duvarları olduğu belirlendi. Uzmanlar alanın tarihte bölgenin ticarethane ve yerleşim yeri olduğu görüşünde birleşti. Karadeniz Teknik Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Yavuz, bu Trabzon için önemli bir keşif dedi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, Pazarkapı Mahallesi'nde kapalı otopark yapılması planlanan alanda incelemelerde bulundu. Surlara çok yakın bir bölge olduğu için teknik ve bilimsel bir çalışma yürütüldüğünü belirten Başkan Zorluoğlu, hazırlanan rapor doğrultusunda hareket edeceklerini söyledi.
E, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın e, bu alanla ilgili bir otopark e, projesi e, düşüncesi var. Yani henüz kesinleşmiş bir şey değil. E, e, bu düşüncesini Bölge Koruma Kurulu'na e, intikal ettirmiş. Onun da talimatıyla e, Müze Müdürlüğü aracılığıyla bakanlıktan aldığımız izin çerçevesinde e, söz konusu proje alanında beş farklı noktada e, arkeolojik sondaj çalışması yaptık. Yaklaşık yirmi gündür aralıksız çalışıyoruz. E, bu çalışmalar e, zor ilerliyor çünkü bu saha aslında bir iskan sahasıydı. Özellikle Osmanlı'nın son döneminden itibaren Cumhuriyet'in ilk yılları, ellili yıllara kadar yoğun bir şekilde iç içe geçmiş bir yapılaşma söz konusu. Burada önemli bulgulara ulaştık. İlk aşamada bir sur duvarı şeklinde karşımıza çıkan Roma dönemine ait tipik Roma mimarisi üslubuyla yapılmış, içerisinde Roma harcı olan blok taşlarla inşa edilmiş bir sur duvarıyla karşılaştık. İç yüzüyle, yani batıya bakan yüz tarafıyla. Sonra çalışmalarımızı derinleştirdik. Seviye indirmesi yaptık. O sur duvarının yaklaşık iki metre derinlikte sona erdiğini tespit ettik. Bundan sonraki çalışmalar devam ettiği takdirde benzer bulgulara ulaşmak mümkün. Şu ana kadar Trabzon'un tarihsel olarak dört bin yıl, beş bin yıl gibi bir tarihi geçmişinden söz ediliyor ama ortada o döneme ait somut bir takım şeyler yok gibiydi. Olanlar da zaten sınırlıydı ama bu kısa zamanda ve dar kapsamlı çalışmada ortaya çıkan eserler en azından Roma döneminde burada iyi bir imar ve iskan faaliyetinin yapıldığını, yani imparatorluk anlayışı da yapıldığını ve imparatorluğun diğer bölgelerdeki anlayışı da buradakinin arasında çok fazla fark olmadığını gördük.
Trabzon Emniyeti on altı ekip altmış bir personelle uyuşturucu operasyonu gerçekleştirilirken operasyonda kaşar peyniri içine enjekte edilmiş uyuşturucu madde ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan Trabzon'un Akçaabat ilçesini kapsayacak şekilde yapılan uzun süreli çalışmalar neticesinde on dört şüpheli şahsa yönelik yirmi altı ayrı olayda ara delillendirmeler yapılmış. Yapılan bu ara yakalamalar sırasında toplamda yüz kırk iki adet lirika hap, iki yüz yetmiş beş gram sentetik bonzai, yüz yirmi üç adet ekstasi hap, sekiz yüz elli gram kubar esrar maddesi, bir adet ruhsatsız tabanca ve bu tabancaya ait on iki adet fişek, bir adet yüz yetmiş dört gram gelen kaşar peynir içerisine enjekte edilmiş uyuşturucu madde ele geçirildi. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde fındık bahçesinde üzerine benzin döküp kendini yakan bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Almanya'da yaşayan ve bir süre önce memleketi Akçaabat ilçesine Bağdemirciler Mahallesi'ne gelen Ahmet E. tekrar Almanya'ya dönmek için özel bir hastanede Covid on dokuz testi yaptırdı. Yaptırdığı testin ardından evine giden ve tekrar dışarı çıkarak akaryakıt istasyonuna giden Ahmet E. bidonla benzin aldı. Bindiği taksiden evine gitmeden fındık bahçesinde inen şahıs üzerine benzin dökerek ateşe verdi. Yaşamına feci şekilde son veren Ahmet E'yi gören çevredeki vatandaşlar yüz on iki acil servis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ve jandarma ekiplerinin incelemesinin ardından Ahmet E'nin cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Trabzon Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan Ahmet E'nin yaptırdığı Covid on dokuz testinin negatif çıktığı öğrenilirken yarın sabah da uçakla tekrar Almanya'ya gideceği öğrenildi.